beş bin parayla gidip bir yumurta. İnşallah ateş kuşu geliyor. Ateş kuşu istiyorum. Ateş kuşu. Vahşi canavarlar yumurtasını açmışım. Ve burada beş dakikalık şeyimiz de var. Nerede, nerede açayım ya? Nerede şansımı bulurum? Parkta gidelim. Parka gidelim. Kaya canavarın canı da çok az la. Kaya canavarı seni fık diye yerim ha. O anlamda öyle demedim kanka. Ha, bizim pet atıyormuş. Bir arkadaşımız demişti kaya canavarının çıktığı yer, yani şuraya at demişti. Buradan Legendary çıkarmış. Yani efsanevi. Kaplan çıktı. Hani Legendary çıkıyordu lan? Kaplan iyi ama biraz. Kaplan ne yapıyor? Köpek ne yapıyor? Şimdi dur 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 dur. Altın köpüş. on beş yirmi beş hasar. Bunu tak. Ay dur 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 unuttum unuttum. Leopar üzgünüm. Seni siliyorum. Kaplanımı donatıyorum. Şimdi ne olacak? Ben bunu atacağım. Bu bin mi vuruyordu? Kaç vuruyordu? Peti takma takma. Etkinleştirme bir. Kaç atıyor? bin sekiz yüz. Şimdi seni koysam bin sekiz yüz vuruyordum ama hızım düştü. bin sekiz yüz vuruyordum. Şimdi kaç vurdum? Beni dolandırdınız mı lan siz? He, bildiğin normal atıyor. İnşallah kaya canavarını atıyordu daha. Kaya canavarı beni uçurdun kaya canavarı. Bu dört yüz vuruyordu. Belki. Zaten yüzde yirmi beş hasar yüksekliği çok yüksek bir şey değil. yüzde yirmi beş. Öl lan. Cücü. Sen dev gibi olabilirsin. Ama dev değilsin. Alt kısım niye böyle gözüküyor? Gelme abi. Tamamdır. Sen gidiyorsun, koşuyorsun. Çok da tatlı koşuyor. Fıtı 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 fıtı. Öl. Tatlı ko- o iki bin vurdum. Evet, şimdi işe yaramaya başladı. iki bin. Ne oldu la? Kaya canavarı. İsmin kadar canavar değilmişsin. Kaya canavarı. Ulan boşa salladım köpüş. Neyse bayıldı şimdi. İçinden geçerim ben. Taş yol at, taş yol. Taş yol. Taş yol. Çabuk taş yol at. Taş gücü. Atılmıyor. Hiç atılmıyor. Hiç. Hiç. Hadi. Son sözün neydi? Kimseyi sevmiyorum. Bre moment. Aa, Rabbit. Rabbit. Kaç param var gözükmüyor ve şunun geçmesini bekleyeceğim.
Chico'nun babası burada. Beni göster dedi. Chico'nun babası hangi butondu lan? Chico'nun babası burada. Chico'nun babası. İsmi Chico'nun babasıymış. Bana öyle dedi. Niye öyle dedin? Sen Chico'nun babası mısın? Aa, gerçekten mi? Aa, ben de bilmiyordum. Arkadaşlarımıza da söyle. Anlamadılar mı seni? Tamam o zaman. Puh! Artık hayatta değil. Chico'nun babasına kötülük yaptım diye sarı yumurta gelmeyecek anlamına gel de geliyormuş. Chico'nun babası şu an aşağıda öldü. İşe yarar. Rahat. İyi, ben bugün bayağı